Evet sevgili çocuklar, bugün size farklı bir başlangıç yaptık.
Allah Allah, bu çocuklar <laughs> düşmüyor.
Başlıyoruz. iki, üç, dört. Şimdi geriye doğru bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki, üç, dört. Tekrar geri bir, iki, üç, dört.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Türkiye Sportif Yetenek Taraması ve Spora Yönlendirme kapsamında düzenlenen Yeteneğini Keşfet eğitim programına hoş geldiniz. Egzersizler sırasında evdeki eski kağıtların kullanılması, oyun oynayacağınız alanın etrafında kırılacak eşya olmaması, avize ya da lambalardan uzak olacak şekilde ve geniş alanda oynamaya dikkat edelim. Elimizi sık sık yıkayalım. Ailemizdeki kişileri de oyunlarımıza dahil edelim. Oyun oynayacağımız alanların kaygan zeminde olmamasına dikkat edelim. Egzersiz ya da oyunları yapamamanız durumunda üzülmeyin. İlk defa karşılaştığınız bu çalışmaların bazıları çok fazla tekrar edilmesi gerekiyor. Bundan dolayı öğrendiğiniz çalışmaları daha sonra mutlaka tekrar edelim. Hadi başlayalım. Oyunun adı: Havadaki Hedef. Oyunun amacı: hareketlilik ve dikkat geliştirme. Malzemeler: sopa ya da oklava, beş adet topak şeklinde çorap. Oyunun oynanışı: Elimizde sıkıca ucundan tuttuğumuz sopayla beş adet topak çorabı kendimiz atıp vurmaya çalışıyoruz. Sırasıyla sopayla vurmaya çalıştığımız çorapların kaç tanesini çizginin diğer tarafına gönderirsek sayıyoruz ve oyunumuzu bitiriyoruz. Hadi başlayalım. Oyunun adı: Hedefe Sıçra. Oyunun amacı: çabukluk ve kuvvet geliştirme. Malzemeler: sepet ve beş adet topak çorap. Oyunun oynanışı: Oyun için beş adet topak çorap ve belirlenen hedefe boş bir sepet yerleştiriyoruz. Oyun başladığı anda başlangıç noktasında bulunan çoraplardan bir tane alıp ayaklarımızın arasına sıkıştırarak ve sıçrayarak hedefe doğru gidiyoruz. Çorabı düşürmeden, elle temas etmeden hedefe ulaştırıyoruz. Başlangıç noktasındaki çorapları birer birer götürdükten sonra oyunumuzu bitiriyoruz. Hadi başlayalım.
Şimdi denge ve el ayak göz koordinasyon egzersizleri yapacağız. Bu hareketleri yaparken malzemeleri yere düşürebilir, hareketleri yapmakta güçlük çekebilirsiniz. Biz de defalarca kez malzemeleri düşürdük, hareketleri yapmakta güçlük çektik. Ama kaldığımız yerden devam ettik. Bu egzersizimizi bir tane topla yapacağız. Topu önce tek elle yere atıp tutalım. Alıştıktan sonra sağ elimizle atıp sol elimizle tutalım. Sonra diğer elimizle devam edelim. Hadi başlayalım. Şimdi topu sağ ve sol elle yukarı atıp tutalım. Alıştıktan sonra sağ elle atıp sol elle tutalım. Sonra diğer elimizle devam edelim. Hadi başlayalım. Şimdi sağ elle yukarı atıp tuttuğumuz topu ardından yere sektiriyoruz. Sol elle tuttuğumuz topu yukarı atıp tutup tekrar sektiriyoruz. El değiştirerek sürekli yapmaya çalışıyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi sağ elimizle topu arkamızdan alıp önde tutmaya çalışalım. Aynı hareketi sol elimizle de yapalım. Hadi başlayalım. Şimdi iki elimizde iki top olacak şekilde ikisini aynı anda yukarı atıp tutuyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi iki elimizde iki top olacak şekilde ikisini aynı anda yere sektirip tutuyoruz. Hadi başlayalım.
Şimdi sağ elimizdeki topu sektirirken aynı anda sol elimizdeki topu yukarı atıp tutuyoruz. Belli tekrardan sonra el değiştirerek hareketi yapmaya çalışıyoruz. Hadi başlayalım. Bugünkü çalışmamız burada bitiyor. Yaptığımız egzersizleri bol bol tekrarlayalım. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.